Efendim? Tamam, çekiyorum. Sen gel. Çekeyim ben. DEMİRCİ'nin ÖRÜCÜLER Köyü köyünden köylülerimiz bugün Karaçayır mevkinde. Hoş bulduk. Su çıkarmaya geldiler. İmece usulü çalışma var. Karaçayır mevki.
Hocam hoş geldin.
Zeki abi hoş bulduk. Zeki abi zorlu bir yolculuktan sonra geldik buraya.
Vallahi hocam.
Burası Karaçayır mevki mi?
Karaçayır.
Köye kaç kilometre burası?
Burası köye yedi kilometre.
He.
yedi kilometre. Ama kuş bakışı yakın da. Tabii araçlarla dolaşınca.
Evet.
Ömrüm, ömrümün yarısı burada geçti.
Keçi güderek.
Yok. Bir dönem muhtarlık yaptım.
He.
Ama ömrümün yarısına bedel oldu.
Niye?
Yayan. Araç yok.
Kaç yılı Zeki abi?
Efendim?
Kaç yılıydı? Sen hangi dönem muhtarlık yaptın?
doksan dokuz iki bin dört.
He, tamam.
Benden sonraki arkadaşlar da aynı keza.
<laughs> Tamam.
Gele gide gele gide. Ama dinleneceğiz gari. Nasip olursa.
Nasıl su var muhtar burada?
Ganimet hocam, ganimet.
Tamam. Ama iyi ki gelmişiz buraya, güzelmiş ya.
Allah razı olsun Allah, Allah verdi ya.
Ne güzel yerler buralar ya. Karaçayır'dan burası.
Bura Karaçayır.
otuz sekiz saniyede yirmi litre.
Oo. Suyun çıkışını da çekeceğiz mi?
Biz öyle ölçtük.
E bu su, bu su orada hocam aşağıda.
Tamam.
İşte pınarı yok oğlum ortada.
Şeye bakan bir.
Kasayı verin bir aranlaşsınlar.
Alessin yine.
Bunlar benim şeyler bir bir yer burada.
Ana, bu kız kimin? Senin bu kız.
Gel buraya gel.
Hocam, <laughs> ne zaman gelmedik sen? Hoş bulduk. Vallahi bizden önce gelmişsin.
Yok, şuralara mı soralım? Çocuğun yanına gel. Allah
Kahveci Mehmet'in torunum bu. <laughs>
Nereye köyge bastı oraya geçeceksiniz? Kanka sıcak burası. Al bakalım. Sıcak olur. Buraya koyun bakalım da nereye. Hoca hayırlı cumalar.
Hocam cuma namazını burada mı kılacaksın yoksa? Oo güzel. <laughs> Tamam, ne güzel hocam burası ya.
Hakikaten ben ilk defa geldim buraya, güzelmiş.
Çok güzel ya. Karaçayır mevkisiymiş burası.
Ben ilk kez geldim.
Köye yedi kilometreymiş hocam burası. Ama buradan işte e, yol biraz yine iyi sayılır yol ya, iyi.
Traktör için hocam da araba zor.
Zorlandı değil mi? Teyzeme bir şey olmasın bak, sonra gözleme yapamaz vallahi.
Bostanlar kölgeye var.
Evet. <laughs> Ben yemeyeceğim mi? Dur sonra. Sen dağıt dağıt, ben yemeyeceğim mi? Ben hoş bulduk. Hoş bulduk. Bugün Ovcular Köyü'nde seferberlik mi var?
Evet.
<laughs> Köyde kadın kalmadı herhalde, Allah alem.
Ben az kazan.
Bütün kadınlar buraya gelmiş. <laughs>
İliyenin yanına iliyen.
Şeker mi o?
Şeker, şeker.
Tamam.
Selamünaleyküm. Cumanız mübarek olsun. Hadi mi? Hemen bir o şey demin de hamuru yoğuram kızım. Şeker alın, şeker alın. Şeker aldın mı? Alın, alın. Alın ya, alın. Nasip oldu. Alın. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyde mi?
Ben alırım alırım ben. Sonra sonra alacağım ben.
Alınıyor mu? Alınıyor. İkisi alınıyor.
Ben şurası yok.